Alternatif akım A C nedir? Alternatif akım A C, akımın yönünde düzenli aralıklarla değiştiği elektriksel akım türüdür. A C, evlerdeki elektrikli cihazları besleyen yaygın enerji türüdür. Özellik: A C'nin genliği ve yönü zamanla değişir. A C ve D C arasında farklar. A C alternatif akım, yönü düzenli aralıklarla değişir. D C doğru akım, akımın yönü sabittir. Örnek: A C evlerimizdeki prizlerdeki elektrik. D C pil ve batarya kaynaklarından sağlanan enerji. A C dalga formu. A C dalgası genellikle sinüs dalgası olarak bilinir. Bu dalga zamanla pozitif ve negatif yarı dalgalar halinde döngüsel bir şekilde değişir. Formül: genlik A, dalganın maksimum değeri, frekans F, bir saniyede gerçekleşen dalga sayısı, periyot T, bir dalganın ta- tamamlanması için geçer, geçen süre. A C'nin kullanım alanları. A C enerji ile- iletiminde ve elektrikli cihazlar, cihazlarda yaygın olarak kullanılır. Bu akım türü yüksek ve yüksek verimle uzun mesafelere iletilmesini sağlar. Örnekler: evlerde kullanılan elektrik, elektrik santralleri, elektrik motorları. A C'nin avantajları. A C'nin voltajı kolayca yükseltilip düşürülebilir. A C uzun mesafelere iletilmesi daha verimli ve ekonomiktir. A C'nin temel parametreleri, parametreleri. Frekans, A C'nin saniyede yaptığı dönüş sayısı. Voltaj, A C'nin genliği volt cinsinden. Periyot, A C dalgasının tam bir döngü için geçen süre.